Merhaba arkadaşlar, ismi çok uzun olan kanalımızın Solar Survivor'da ikinci videosundayız. Değil mi Kutay?
Evet.
Evet, hadi inelim. Ben buradan aşağı iniyorum. Kutay'la anlaştık. Değil mi Kutay?
Evet.
Anlaştık anlaştık biz anlaştık. Al.
Hiç fidan çıkmadı.
Yapma. Yapma ya, hiçbir birden çıkmadı.
Sıfır.
Ee. Ah.
Son, son üç tane.
on üç tane.
Son üç.
Ne son üç?
Son üç tane böyle şey kaldı.
Bir saniye.
Birinden çıkmadı. Mehmet. Diğerinden de çıkmadı. Ve Mehmet, sen diktin değil mi bu ağacı?
Ha? Hangi ağacı? Kuşu mu?
Evet. Kestiğini.
Evet, ben diktim. Nasıl, güzel olmuş mu? Yakışmış mı? Dur Kutay dur. Ben buradan böyle merdiven sistemiyle aşağı ineceğim. Bir tane aşağıdan üç tane falan wool bulsak çok iyi olur var ya. Wool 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 wool. Oh! Aşağı düştüm. Aşağıdayım ve diamond. Diamond.
Nerede? Nerede? Burası Texas Diamond.
İlk başta ilk başta dünyada wool bulmamız gerekmiyor mu? Ha?
Dur.
Öyle.
Aa, lan vurma.
Ne oldu? Ben vurmuyorum.
Silverfish.
Ölümün Silverfish'ten olmasın Kutay. Seni kurtarayım. Dur bir saniye. Lan niye vuruyorsun?
<laughs> Vurma. Canım çok az benim. Ne yiyeceğiz?
İki buçuk kalbim var benim de. Aa, ben şeyleri dikmeyi unuttum.
Mantar çorbası yapalım.
Ben şeyleri dikmeyi unuttum. Melonları dikmeyi unuttum. Videoda fail olduk. <laughs>
Yukarı nereden çıkılıyor?
Ya var ya. Ağzına humruğu vurdum mu? Vurma. İki buçuk kalbim var. Çık şuradan. Ah.
Dur lan.
Kırıldı.
Oğlum çok fazla silverfish var ya.
Gel. Gel.
Dur.
Gel.
Kömürü taktım. Dur oğlum şu kömürleri de alayım.
Tamam, ben aşağı ineceğim, gel.
Bekle. Oha! Ne buldum? Lav buldum.
Ya da hepsi. Lav olacak tabi, zeka. Cobblestone generator nasıl yapacağımızı düşünüyor. Hakiki cobblestone generator burada satılır. Dur, hiç Steam yok benim. Şunu al, şuraya koy. Ondan sonra ucunu şundan tak. Oba. Artık Kutay bunları dikebiliriz.
Dın. Aa Kutay, yemek buldum.
Ayranları pişiren mi? Şey yap. Fırın yap yukarı çık da.
Kutay, bana şuradaki e, şeyleri atsana.
Ne var?
Şu mantarları. Sen de deme. Sen aldın değil mi?
Dur.
Bak tipinden belli. Lan.
Dünyaya hızlı yolla git diye yaptım.
Ya oğlum ya, aşağıda ışınlandım ya.
Dur. Doğarsın şimdi dünyada.
Dur dur, ben yazdım yazdım.
Ben şu an çok feci failim yalnız. Yukarı nereden çıkılıyor bulamadım. Heh. Heh. Dünya. Dünya.
Ha tamam. Dur şimdi. Ocak yapayım. Ya bu crafting table aşağı al.
Oha.
Ha, ilk başta şunu yapacağım. Dur dur Kutay, dur bir saniye dur.
Fırın yaptın mı?
Yaptım da bir saniye dur Kutay dur. Sus sus bir saniye. Çok ince bir şey yapacağım. Baba. Abi bak şunu anlamıyorum. Her şeyi fırında yaparız. Mantar çorbasını ya crafting'de yaparız ya. Yani ne biçim iş.
Açım ben. Çok feci açım. Yemek at.
Yemek hiçbir şey atmayacağım lan sana. Git öl lan. Aşağı atla.
Atladım lan.
Ya kısa yoldan para kazanma. Gördün mü? Bu videoda altı geçe başladık diyelim hadi. dört dakika olmuş. Ya bir dur. Heh. At demirleri içine at. At eve. <laughs> Hadi. Espri yaptım. Espriye tek güldüğüm zaman ben. Aslında gülüyorum.
Ya bir tane demir çıktı lan.
Sadece sende bir tane demir var.
Evet.
Abi başka demir yok mu ya?
Şu gezegene geçiş yapalım.
Hadi ben karşı şu, şu gezegen, şu gezegen.
Ben şu yolu koruma altına alacağım, bekle.
Ya bir şey diyeceğim, bu yolu koruma altına ama şu toprakları falan kır. Dur çekil.
Oğlum bur- buraya geçiş yapıyorum, dur.
Sen ne biçim bir insansın.
O demiri aşağı düşürme sakın.
Ondan da iyisini yapacağım. Ben öbür gezegene gidiyorum Kutay. Devam devam yaparız şu karşıdaki.
Hangisi?
Ya var ya, şu taktiği çok seviyorum sana. Şöyle yapacağım. Hı. Şöyle olunca direktmen şöyle olur.
Oha, mesaj geldi.
Ya bence arkadaşlar şöyle yapın Solar Survivor oynarken. Oo, kapıyı sert kapattı. Üşüdüm. Sizin için soğukta video <laughs> çekiyorum.
Espri mi yapıyorsun ya?
Hayır. Murat abi diyordu ya. <laughs>
Oğlum açıldı ki.
Açıldı mı?
Evet, bakmadın mı bugün?
Oh.
Ama sadece videoların hepsi yok.
Hayır. Kutay ben yolu yapıyorum.
Dur geliyorum yardıma.
Sen kenarları yap. Al. Ben sana şimdi şuradan cobblestone şey atayım. Hayır.
Lan.
Yanındayken öldüm Kutay. Bundan daha şey var mı? Ya yanıma gel artık Kutay ya. O yol düzleştirmeyi bırak. Toprak önemli.
Bekle bekle.
Ya sen ne biçim bir insansın ya. Mübarek insansız hava aracısın ya.
Geldim tamam. Mesaj geldi de. Ya cobblestone bu ne lan?
Ee, buna
Ya yamuk yapmışsın mal.
ya, ya yarım bloktan yaptım.
Oğlum yamuk yap.
Al sen şunu al. Sen kenarları devam et. Dur dur. Kenarları şöyle yap. Kenarları şöyle yap. Sen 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 dur. Ha. Ya bir dur ya. Gavat. Ha. Bu bana gavat dediğin için. Bu arada ben sponsor buldum Kutay.
Kim?
Lekola. Dediler ki bugün bizim ismimizi söyleyin dedi. Size bir lira vereyim dedi. Ben de kabul ettim. Nasıl?
Bravo.
Bravo değil mi? Çok iyi bir teklif ama değil mi?
Oğlum çok fazla taş harcıyoruz yalnız şu an.
Hayır biz taş harcamıyoruz. Tam tersine taştan tasarruf ediyoruz. Abi bak öyle yapmayacaksın. Şunlar ne Kutay ya, şunlar ne?
Çekil.
Bir de bana vuruyor ya. Ayıp ayıp. Ben senin arkadaşınım.
Bu mu yani koruman senin? Bu mu yani Mehmet?
Evet.
Bak. Buradan yürüsek ne olacak? Allah Allah.
Ya Kutay. Bak şimdi Fethullah'a bağlamayayım. Ayıp olur. Vallahi sevdiğim arkadaşın olduğun için bak sadece Allah evine derim. Geri kalanını getirmem. Yani ne kadar iyi arkadaş olduğumu artık sen düşün.
Johnny yapımcılığı sunar. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya?
<laughs> Sen yapmışsın oğlum bunu.
Kenarlardan kimse sormuyordu. Ha bu arada Kutay. Videonun dakikası doldu. on dakikaya geldik. Ya neden şimdi kıs-, kısa kısa yapıyorsunuz deyin. Deyin hadi.
Ya Mehmet. Hacım ne yapıyorsun sen ya?
Dur. Karşı tarafa geçerken buralarda canavarlar spawner olacak. Skeleton'ın bir tane sana bir koyacak. Olmayacak. Ha bu arada. Neyse ben şu videoyu şu craftlayayım. Şunu bir craftlayayım dur. Ondan sonra videoyu burada bitiririm. Üçüncü parta geçeriz. Değil mi artık Kutay? Ya hepsi Kutay'ın suçu.
O. Lan.
Bunun hepsini Kutay planladı. Sizden nefret ediyor. Bunlar ne biçim takipçi diyor. Sizler ne biçim video izliyorsunuz diyor. Yani sizin hakkınızda kötü kötü şeyler konuşuyor şimdi. Duymasın ama.
Sanki duymuyorum ha.
Duyuyormuş. Çok ince. Şimdi ben burada değişik taktikler biliyorum. Şimdi karpuzun çıkmasını istiyorsanız bir kare yanında boşluk bırakın. Çünkü karpuz oraya çıkacaktır. Şimdi bu buraya çıkmaz karpuz. Üzerine bir kere zıplayalım. Bak. Hoba. Tamam. Onu oradan kır hatta sen. Oh. Oh, melon seedleri de dizelim. Hadi. Bu bölümü de burada bitirelim. Kutay diğerinde ben görüşürüz dedim. Bunda sen görüşürüz de.
Tamam hadi. Görüşürüz.